Şuradan.
Tanrıların arabaları.
Gel. Dora gel. Ama ben terliyim ha.
Arabaları çıkartmış buraya.
Şimdi Eren Baba'ya geldik. Eren Dede, Tunç Dağı karşımızda. Karşımızda şey var.
Çalbalı.
Çalbalı var.
Meşhur çalbalı.
Hayır Şey de var. O, tahtalı.
Tahtalı hangisi ya?
Şu şey olan tahtalı.
Direk olan yer mi?
Evet.
Kan neresi?
Ray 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 ray.
Anlatalım üstadım. Şu anda neredeyiz? Şu anda neredeyiz?
Şu anda
Eren Baba'nın tepesindeyiz.
Eren Dede.
Eren Dede zirvesi.
Eren Dede zirve şurada yatıyordu.
Evet.
Şurası bak gösterebilirsin.
Dedemiz.
Sonra Eren Dede'nin yanına
Ondan önceki ismi ne?
Alabele.
Alabele.
Eski Bektaşilerdedir.
Alabele.
Alabele.
Ucundan tut bir de.
Var yukarı aşağıdan yukarı.
Tamam var burada da aynıları. Boş şey yapma. Ay saçım saçım saçım.
Ellerinize sağlık.
Burada şey var, balık var.
Ay ay ay.
Ay ne güzel, ne güzel, ne güzel.
İyi ki varsınız, yine söylüyorum.
<laughs> Vallahi helal olsun size.
Alabelen Dağı ve rakım 2422 metre. Ben Gülşen Sarı.
Evet.
<laughs> Ton balığımı açıyorum. Ve birazdan yemeğe başlayacağım.
Afiyet olsun.
Çok teşekkürler.
Hangisini? Mehmet Bey'e teşekkürlerimizi mi? Evet. İyi ki varsınız. Bizi görüntülüyorsunuz. Sağ olun.
Yani.
Çok mutluyuz. İyi ki sizinle birlikteyiz. Çok keyifliydi.
Süper.
<laughs> Yanımızda bir genç var. Onluk bir genç. Onun da zirvesi ve bilmiyorum. Duygularını söyle bakalım evladım.
Süper.
Süper. <laughs> Sevdin mi burayı? Biz de hoş gelebilir miyiz? Neler var orada?
Evet.
Oradan git bir bak.
Esas kar. Vallahi ben sizi alkışlıyorum.
Bravo. Alkış.
Hocam alkış alkış. Bravo.
Bak beni alkışlayan olmadı, görüyor musun?
Vallahi esas tebrik edilecek sizsiniz. Tebrik ediyorum. Ve alkışlıyorum. Bırakmadınız. Tebrik edilecek sizsiniz. Bravo.
Ay dönmek çok ağrıma gidecekti. Başta olsaydı neyse. Ay ama öldüm. Şurada
Yeni değişti.
Herkes geldi mi? Biraz yanaşın. Ön tarafa oturmak olabilir. Pozisyonu sen ayarlayacaksın. Daha insanlar pozisyon almadan sen çekim yapıyorsun. Sen video çekim mi yapıyorsun, fotoğraf çekim mi?
Bu videodur.
Peki o zaman fotoğrafa ne zaman geçiyorsun?
Evet.
Evet, herkes gelsin. Gelsin.
Ama bizi de.
Evet.
Bak arkadaki mutlu, öndeki mutlu artık bilmiyorum.
Ama ben böyle yapmışım.
Hayır. Hayır, çok mutlu görünüyor.
Canım o benim ya.
Hadi gidiyorum.
Düşün altında binlerce kefensiz yatanı.
Şimdi konuş.
Şimdi kaçıncı zirvedeyiz arkadaşlar?
Beşinci zirvede.
Beşinci zirvede. Çok güzel gidiyor. İnşallah inişimiz de güzel olur. Daha inişe geçmedik. Ama manzara çok güzel. Ben Mehmet Bey manzarayı da bir alın isterseniz. Çok güzel.
Elini de koy beline yani.
Böyle yap, böyle böyle. Söken adam. Tamam mı?
Aşkım.
Emrah keskin aksoyu yazacak.
Hadi biz de gidelim o grubun içine. Mehmet Bey.
Fotoğraf istiyorum abi orada.
Bazen bu sesin de geliyor biliyor musun?
Gözlüklerin arkasından gözükmüyor ki.
Olmaz. Mehmet Bey.
Aa, kalkamıyorum artık.
Grubun en yakışıklı.
Yok, yakışıklı demiyorum. Sabahtan beri
Antalya ve deniz değil değil mi? Şu boşluktaki görüntü.
Ya Antalya karşı.
Orayı alıyor mu acaba?
Alıyor.
Hadi ya. Ay bizi de alsa o görüntünün içine.